Arkadaşlar, bugün size yöresel lemisimizi yapacağım. Şöyle güzel bir hamur yoğurdum. Hamurun malzemeleri sadece su, tuz, maya. Yalnız unu elemeyi unutmayalım lütfen. Bakar mısınız? Çok güzel bir hamur olmuş. Harika. Hamurumuzu ne kadar yoğurursak o kadar güzel olur. Çok güzel, harika bir hamur olmuş. Şimdi başlıyoruz. Lemisimizi ıspanaklı ve domates soteli yapacağım. İki çeşit. Patatesli olur, peynirli olur. Ne patlıcanlı olur. Ne isterseniz ondan yapabilirsiniz. Ama gerçekten süper oluyor. Ben şimdiye kadar yıllardır yaparım. Herkes çok beğenir. Bütün arkadaş çevrem, akrabalarım çok beğenirler. Bizim yöreye ait bir börek. Şöyle 4 tane yapacağım şimdi. Sizler görün diye. Bu arada kameramanım da oğlum MURATTURGUT. Biraz beklemesi gerekiyordu. Ama ben videoları ek yapmayı bilmediğim için derhal açıyorum. Biraz beklemesi gerekiyordu tabii ki de. Oo. Açıyoruz. Tabii ki de pazılarımız biraz beklerse çok daha güzel açılıyor. Beklemediği için hemen pazılar derhal açtığım için biraz sakız gibi tabii ki de hamurum. Onun için zor açılıyor.
Bu kadar yeterlidir herhalde. Evet. Şimdi ocağımızı hemen yakıyorum. Bu arada ocağımın çakmağı da bozuldu maalesef. Lütfen hijyene çok dikkat edelim. Ben biraz temizlik hastası birisi olarak her işe başlamadan önce muhakkak ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Önce ıspanaklıdan başlıyorum. Önce ıspanaklıdan başlıyorum. Harika bir börek. Herkese tavsiye ediyorum. Denemenizde fayda var. Gerçekten çok güzel, lezzetli. Süper! <laughs> Kapatıyoruz. Şöyle kapattık. Tavamız kızdı. Şöyle bırakıyoruz. Üzerine hafiften yağ gezdiriyoruz. Çok hafif olmak şartıyla pişiriyoruz. Piştikten sonra hemen tepsimize alacağız. Umarım beğenirsiniz. Beğeneceğinizden eminim. Çok lezzetli, çok güzel, dehşet güzel bir börek olacak. Normalde benim tavamın sapı koptu. Ben hiç spatula kullanmam. Sürekli şöyle çeviririm ama öyle çevirdiğim için sapını kırdım. Onun için ne yaptım? Hamsi tavasına kaldım. <laughs> Çeviriyoruz. Gene spatula kullanmadım.
Şimdi göreceğiz. Harika böreklerim olacak. Bu pişerken, pardon. Bu pişerken ben diğerini açıyorum. Pişerken hemen diğerini açıyorum. Mutfak benim hayatım. Seveceksiniz. Mutfağı seveceksiniz. Mutfağı severek bir şey yaparsanız gerçekten mükemmel sonuçlar alırsınız. Eğer bir şeyi severek yaparsanız mükemmel oluyor. Eğer sevmeyerek yaparsanız gerçekten onun lezzetli olacağını, güzel olacağını hiç zannetmiyorum. Önce severek yapacaksınız işinizi. Ben de mutfağı çok seviyorum ve bunun için bir sürü belgeler aldım. Ve jürilerin önünde yemek yaptım. Bunu da belirteyim. <laughs> Ukalalık yapacağım ama birazcık. Gördüğünüz gibi süper bir börek oldu. Hiç usanmadan 2 dakikada kalkın işinize, çocuklarınıza hemen yapın. Biz şimdi bunları yapıp yedikten sonra inşallah sonra bir okey çevireceğiz. Okey partisi yapacağız. Ay bu niye katlandı şekerim? <laughs> Bunun işi bitti. Süper. Onu masaya alayım oğlum. Şöyle masaya koyayım. Masada dursun. Şimdi yapacağım. Şimdi neyi yapıyorum? Şimdi domates sosu. Sotesi yapıyorum. Biberli, soğanlı güzel bir sote yaptım. Onu da Fatih Turgut seviyor eşim. Çok seviyor. Oğlum seviyor. Onlara özel yaptım. Gerçi onlar boğazlı. Hepimiz biz ailece çok boğazlıyız. Boğazımıza düşkünüz. <laughs> Her şeyi seviyoruz biz. Yeter ki güzel olsun. Kapatıyoruz hemen. Evet. Şöyle kenarlarını lütfen deneyen olursa kenarlarını güzel kapatsın, açılmasın. Açılırsa güzel olmaz. Şimdi üzerine hafiften yağ gezdiriyoruz. Dediğim gibi ben spatula kullanmıyorum. Kullanamıyorum daha doğrusu.
Merhaba aşkito. Paşam. Kameramanım, seni seviyorum. Çeviriyoruz şöyle güzelce. Süper. Siz dikkat edin, yüzünüzü yakmayın. Ben bir kez yakmıştım yüzümü. Böyle spatulasız çevirdiğim için yağ direkt yüzüme geldi ve yüzümü yaktı. Ama çok şükür hiçbir iz kalmadı. Aşkım göster bakayım, kalmış mı? Kalmış mı? Hayır. Şimdi kabarmasını izleyelim. Normalde çok kabarırlar, böyle davul gibi olur ama neden bu sefer böyle oldu? Çok mu harlı ateşte mi yaptım acaba? Şu anda kabarıyor. Bence tamamdır. Hemen kesme tahtamı alıyorum. Kesme tahtamın üzerinde kesiyorum. Tamamdır. Kesme tahtamın üzerine alıyorum ve ikiye bölerek kesiyorum.
Biraz sıcak kesiyorum. Aslında sıcak kesilmemesi lazım. Ama maalesef. Evet, çok güzel bir şey oldu. Şöyle. Süper. Gördüğünüz gibi çok lezzetli. Afiyet olsun şimdiden. İzlerseniz, beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.